Merhaba arkadaşlar. Bu parça bizden tüm sevenlere gelsin. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi başlayacağız. Başlıyoruz.
Ağlama sen, ağlama sen, haydi biraz gül. Geleceksen yollarına gül dökeyim gül. Ağlama sen, ağlama sen, haydi biraz gül. Geleceksen yollarına gül dökeyim gül.
Seninle beraber gömdüm aşkımı mezara, artık kimse melem olamaz yüreğimdeki yarama. Hayır bebeğim, beni başka yerde arama. Dinle bu isyanımı çünkü bu isyanım sana. Şimdi gözümde değeri dünya kadar ama dünya beş para etmez. Gözyaşlarımı silen yok. Asla dinmese de biliyorsun bu yürek senden başkasını asla sevmemez. Etme bitmez dünyamı bedenime bir yere ektin güzelim. Şimdi bu yarayı sen biçeceksin. Seninle kadar sevsen sana demeyeceğim bir daha baksam gözlerine yansın bu bedenin. Sanadır kinim nefretim olan acı sözleri o seviyorum diye dillerim. Şimdi altına ağını inşallah benim çektiğim gibi sen de çekersin.
Ağlama sen, ağlama sen, haydi biraz gül. Geleceksen yollarına gül dökeyim gül. Ağlama sen, ağlama sen, haydi biraz gül. Geleceksen yollarına gül dökeyim gül.
Her şey yalan olmuş artık bu dünyada, aşkları bu hale getirene ben de fuck you. Ben de sevdim hem de öylesine uğruna her şeyimi feda ederim be. Ama kendimi kandırışım ırışım oldu sene seve seve geldim ben bugünlere. Alın size benden bir hediye. Bundan sonra aşklara siktiri çektim ben de bugünlere acı çekerek geldim. Elimde kalemim önümde boş bir kağıdım, sağlıma soluma baktım sözlerimi kağıda çaktım. Bu aşktan büyük bir ders aldım artık kalbimi aşklara kapattım. Sevemem bundan sonra ben seni, büyük aşkım artık bitti. Benim gibi sevenlerin yüreğim gitti, seni gibiler hep güldü geçti. Artık çekip gidiyorum buralarda, gücüm kalmadı artık dayanamam.
Ambar Krep iki bin on Ambarlı bir bela ve D J Bayro.